Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir salata yapıyoruz. Yıldız salata. Bir su bardağı kadar yeşil mercimek kullanacağım. Yıkayalım, haşlayalım, yıkayıp süzelim. Bir su bardağı kadar yıldız şehriyeyi, makarnamızı haşlayalım. Çok güzel haşlandı. Süzüyoruz. Bir su bardağı dondurucunuzda varsa haşlanmış mısır veya konserve mısır kullanabilirsiniz. Kırmızı biber közlenmiş bir su bardağı kadar doğruyoruz temizledikten sonra. Yarım bağ olmak üzere taze soğan, maydanoz, dereotu doğruyorum. Tüm malzemeyi karıştıralım. Salata sosumuzu hazırlayalım. Salata sosu için arkadaşlar bir küçük kaseye bir limon sıkacağız. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir çay kaşığı da sumak koyuyoruz. İyice karıştıralım. Çatalla bir güzel çırpıyoruz. Salatanın üzerine gezdirelim arkadaşlar. Tek başına şu şekilde görüntünün güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Porsiyonluk servis edebilirsiniz. Masaya bu şekilde getirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor.